Seviyorum ben seni, sen de beni serseri. Gelmiyorsun yanıma.
Anlamışsınızdır nasıl bir video çekeceğimizi. Başlıktan da görüyorsunuz zaten.
Evet.
O zaman biz başlayalım videomuza, değil mi?
Başlayalım.
BaboFilms kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Murat Özbey.
Ben Abdullah Dönmez.
Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Çin'den Gelenler serisinin 3. oluyor değil mi bu? 3. bölümündeyiz. Bayağı artık seriye bağladık biz Çin'i.
Evet.
Çin'i sömürmeye başladık. Çin değil aslında, Gearbest'ten gelenler dememiz lazım. <laughs> Aynen.
Hong Kong, Çin, o arası bir şey.
Gearbest'ten gelenler <laughs> hoş geldiniz.
O zaman ben kutuyu çıkartayım.
Evet, kutuyu çıkart.
Ama like, önce like.
Aa, kutuyu çıkartmadan önce hemen like butonuna basıyoruz.
Like basmayı.
O koca like butonunu kırıyoruz. Like'ı kırdık mı? Kırıyoruz, evet Gökçe. Evet, like'a bastıysa bastılar. Like'a bastılar. Şimdi kutuyu getir.
Bak basmayanlar bassın.
Oley! Oley! Oo, Çin'den telefon almışlar.
Evet.
<laughs> Şimdi öyle söyleyecekler. Evet. Çin'den bir adet iPhone 7, bir adet o da 7.
Galaxy J7 Prime.
Oo, 7 kardeşliği.
Hayır. Bu da boş.
O boş, o kılıf.
Aa, boş gönder.
<laughs> Tabii ki de telefon almadık. Kılıf aldık şöyle.
Bunlar kılıflar.
Şöyle göstereyim ben. En yakın kamera burası sanırım.
Evet.
Şöyle iPhone 7 kılıfı.
Kılıfı.
Değişik bir kılıf. Böyle yanında zımbırtısı var arkasında. Şimdi çekiyorsunuz, şöyle bırakıyorsunuz. Telefonu bir şey izleyebiliyorsunuz. Mesela izleyelim hemen. Evet. Açıyoruz. Şurayı böyle oynatıyorsunuz. Böyle bırakıyorsunuz abi. Bir şey izleyeceksiniz. Masanın üstüne bırakıyorsunuz ve telefondan izliyorsunuz. Böyle. Aynen, bu da aynı şekilde. Onda yok mu? Yok. Fakir. <laughs>
Güzel bir kılıf.
Her neyse böyle bir kılıf. Bu işe yarıyor ama şekli olarak şöyle göstereyim tekrardan, çok güzel bir kılıf.
Ben şekil
Neyse bir sonrakine, evet bu da böyle bir kılıf.
plastik.
Böyle plastik. Bunları da aşağıda açıklama linkinde bulabilirsiniz.
O.
Oley!
A.
Bir adet Motospeed mekanik klavye. Tabi bunun içini açtığımız zaman klavyeyi göremeyeceksiniz. Neden? Çünkü klavye aşağıda bilgisayara takılı. O zaman klavyeyi incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, Motospeed'in mekanik klavyemiz bu şekilde taktık. Hemen gösterelim. Önce ses testinden. Ses çok güzel. Bakın bastığım gibi ışıkları da yanıyor. Yakın çek.
Yakın çekim alalım. PL tuşuna basılı tutarak ins tuşuna basarsanız bu şekilde. Aynı zamanda sadece ins değil, HM tuşuna basarsanız da böyle gördüğünüz gibi farklı farklı fonksiyonları var. Bakın. Uuu, dalgalanıyoruz bebeğim. İnternette surf yapıyorum ben. Çok iyi. Klavyem dalgalanıyor. Uuu, gördün mü bak arada aşk buluşması yap. Uuu. Renk değişimi de yapabiliyorum buradan.
Çok güzel.
Klavye böyle. Bu klavyeyi biz dördüncü isme veriyoruz değil mi? Klavye ben mouse setini.
Motospeed ışıklı mışıklı mekanik klavye ve Motospeed V40 mouse seti size çekilişle hediye ediliyor. Tek yapmanız gereken aşağıdaki açıklamadan çekilişe katılmak.
Işıklı mışıklı bir klavye.
Oo.
Oley!
Bu nedir?
Bu bir önceki videomuzda da görmüştünüz. Favoritech marka Flycam, şöyle gösterelim. Bunu incelemeyeceğiz, o yüzden incelemesi var. Zaten bir önceki videomuzda var. Oley!
Ve oley!
Ve bunun devamları gelsin. Kankileri oley. Hadi bakalım kankileri geliyor.
Ve oley!
Kankileri oley.
3 tane.
3 adet Clarus marka G20 3000 LM el feneri bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir tanesi. Hepsi aynı model. Bunlar tam olarak 400 lira, 400 TL fiyatında teki.
Peki.
Açmadan önce şöyle hızlıca bakalım neymiş abi. Turbo modunda 45 dakika çalışıyor. Yüksek güç enerji kısmında 4,5 saat, orta derecede 19 saat, düşük ışıkta ise yaklaşık 150 saat çalışıyor.
Ay maşallah.
Bunlar suya dayanıklı. Aynı zamanda gündüz gibi aydınlatıyor ortalığı.
Nasıl açıyoruz?
Abi yırt. Bak haşin haşin davran şunlara ya. Haşin davran. Kutuda bir şey kalmadı bakın.
Kutu içeriğini söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Bir adet el fenerinin kılıfı ve el feneri.
Hiç asla okumadığımız kitapçığı.
USB şarj şeyi var herhalde bu.
Evet, o şarj ediyor. Bütün ışıkları kapatalım Apo. Gösterelim. Şu an karanlıktayız. Arka taraf kalsın. Şu an düşük ışıktayız. Bu düşük ışıkla şöyle arkaya aydınlatalım. Kendimizi aydınlatalım. Bu orta derecede bir ışık. Yani nasıl aydınlatıyor siz görün.
Niye gözüm ağlıyor?
Bu yüksek derecede ışık. Bu yüksek şu anda sanırım en yükseği bu ya da bundan bir tane daha fazla olması lazım.
Bundan daha
Bu da turbo modunda gündüz gibi yapıyor.
Bundan 3 tane açarsak nasıl olur acaba?
Üf, fena ya. Biliyorsunuz daha önce gece çekimler yapıyorduk. El feneri sıkıntısı çekiyorduk. Bunlar hem boyut olarak bakın gördün, tavana tutuyorum nasıl aydınlanıyor tavan ya. Kapatıyorum. Karanlığız. Açıyorum. <laughs> Onun yalnız pillerini açman lazım Apo içinden.
Nasıl açılıyor? Şu şeyi atıyorsunuz.
Şu kağıdı çıkarttığın zaman zaten oluyor. Gündüz gibi aydınlandı değil mi ortalık? 3 ışığı da ben aldım şu anda. <laughs> Çok iyi ya.
Ormana git, orman aydınlık.
Üçüyle var ya fena aydınlanır böyle. Devamına gelelim Apucuğum.
Evet.
Oo. Bu da Motospeed V40 markalı gaming mouse.
Mouse.
Bu mouse'un içi boş. Bunu da incelemeye geçelim. Mouse'umuz da burada bu şekilde bir mouse. Ergonomik bir yapısı var. Oldukça ergonomik. Evet, burada 6 tane farklı fonksiyon tuşları var. İşte orta tuş, sağ, sol, klik. Şurada ileri geri muhabbeti var. Bir de şurada da mouse'un hem rengini değiştiriyor hem de hızını değiştiriyor bakın. Kırmızı oldu.
Mavi oldu. Ve yeşil oldu. Oley!
Bu ne lan?
Of of of. Money printing makina. Machine. Okuyalım.
Money mi?
Money, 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 money. Money, money.
Gözlerim dolar.
Evet. <laughs> Evet, bu para basma makinesi arkadaşlar.
Kulaklarım yok. Nasıl basıyor?
Nasıl basıyor? Şöyle basıyor. Para var mı yanında?
Yok.
Bunun mantığı şu şekilde arkadaşlar. Buradan içinde bir kağıt saklıyorsunuz bunun. Şu tarafından, şu kısımdan bir para sokuyorsunuz. Şöyle çevirdiğiniz zaman diğer tarafından bir kağıt çıkartıyor. Şöyle. Evet, parayı alıyor. Diğer taraftan kağıt olarak çıkartıyor. Görünüyor mu? Evet. Para artık <laughs> kağıt olarak çıktı. Ya da daha önceden içeriye 100 lira koyuyorsunuz. Sonrasından şöyle bu kağıdı işte paraya çevireceğim diyorsunuz. Şuradan kağıdı koyuyorsunuz abi. Ondan sonra şöyle çeviriyorsunuz. Diğer tarafından da para olarak çıkıyor.
Abi para çıkıyor, inanmıyorum ya.
Aynen. Para çıkıyor. Gördüğünüz gibi kağıdı 100 liraya çevirdim.
Orijinal.
Bununla çok güzel şakalar yapılır ki biz de bu şakadan yaptık. Bu da böyle bir cihaz. Oley!
Oh my goodness.
Küçük ama güzel bir şey. Ne mi bu? Bu bir kamera. Bu bir kamera. Hem de aksiyon kamerası. Hem de 4K çekim yapabilen bir kamera.
Hem de mi.
Mi, Xiaomi. Xiaomi markası biliyorsunuz güzel bir marka, çok severim kendisini. Hem dronları. Geçen haftalarda zaten drone'unu gönderdik, hediye ettik bir arkadaşım. Ha bu arada evet, bunu da söyleyelim. Çekiliş kazananlarını açıklayalım.
Telefonum orada.
Geçen ayın çekiliş kazananlarını zaten biz canlı yayınla açıklamıştık. Bu videoda da açıklamış bulunalım.
Evet, drone kazanan isimleri açıklıyorum arkadaşlar. Birinci Seyfullah Kocaoğlu oldu. İkinci Sibel Zeybek oldu. Üçüncü Zafer Küçük oldu. Dördüncü Muhammed Ali Bilir oldu. Beşinci de Sinan Gümüş.
Hepsini tekrardan tebrik eder. Dronları hayırlı olsun deriz. Bu cihazımızı da inceledikten sonra bir çekilişimiz daha var. Yeni bir çekilişimiz daha var. Onu da sizlere açıklayalım.
Yeah.
Evet arkadaşlar, bu Xiaomi marka bir aksiyon kamerası ve çok güzel bir kamera. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Burada tripod bağlantısı var. Aynı zamanda batarya takma bölümü var ve ekranlı. Bu aynı zamanda 4K çekim yapabiliyor. Mükemmel bir şey ya. Malzeme kalitesi bile eline al bir demirden yapılmış. Kamera çok güzel. Şekil olarak da çekimleri de çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir çekilişimiz var demiştik. Bu iyi çekilişten sizlere bahsetme vakti geldi. Biz önceki drone çekilişimizde kazanamayanlar üzülmesinler demiştik. Yakında, çok yakında bir çekiliş yapacağımızı belirtmiştik. Bu çekiliş yine Gearbest sponsorluğuyla yapılıyor. Çekilişimizde neler olacak? Birinciye Feiyutech marka gimbal, telefon gimbal'ı vereceğiz. Bu gimbal'la ne yapılıyor abi? Bununla telefonunuzu şuraya bağlıyorsunuz. Bir önceki videoda da bahsetmiştik zaten. Şuraya telefonunuzu bağlıyorsunuz. Ondan sonra elektrikli bir şekilde telefonunuzu sürekli şöyle sabit tutuyor. Ne kadar titretirseniz titretin kolunuzu, o telefonu sabit tutuyor ve daha güzel, daha akıcı görüntüler çekmeye başlıyor. Birinciye bunu vereceğiz. Bunun değeri daha yüksek olduğu için birinciye layık gördük. Bu arada birinci, ikinci ödülleri fiyatına göre belirliyoruz arkadaşlar. Toparla. İkinciye biz Xiaomi marka bu kamerayı vereceğiz. Az önce gösterdim zaten. 30 FPS çekim yapabiliyor. Onun yanı sıra 1080 200 1080 100 FPS, 720-200 FPS'e kadar çekim yapabiliyor.
Bayağı güzel.
Görüntü kalitesi, bitrate kalitesi çok güzel. Zaten Xiaomi sempati duyduğumuz bir marka. İkinciye de bunu vereceğiz. Çekilişin kazananın üçüncü kişiye, üçüncü isme ise oley! Bunu vereceğiz arkadaşlar. Bu ne mi? Bu bir mikrofon. Bu bir mikrofon. Bu bir kondenser mikrofon.
Ve USB'li.
Süper lüks marka, USB masa, hiç kurulum gerektirmiyor. Masa mikrofonu ve kaliteli kondenser mikrofonla çok güzel kayıtlar alabileceksiniz. Şöyle göstereyim size mikrofonun görüntüsünü. Böyle tamamıyla kaliteli, güzel. Ses kalitesini de zaten inceleyeceğiz birazdan, görmüş olacaksınız. Üçüncü isme de bu mikrofonu vereceğiz. Yanında yaklaşık 3 metre olan bir kablosu, masa ayaklığı var. Hiçbir uğraşı yok. Direkt takın, kuruluma hazır. Süper lüks kondenser mikrofonu ile artık evinizde çok rahat bir şekilde arabesk rap yapabilirsiniz.
Seviyorum ben seni. Sen de beni sen seni. Gelmiyorsun yanıma, vermiyorsun kolanı. Seviyorum ben seni, sen de beni seni. Gelmiyorsun yanıma, vermiyorsun kolanı. Ben kola içmiyorum, ben su içiyorum. Beni aldattın gittin sen beni su tesisatçısıyla. Ay yeah. Beni aldatıp gittin, sen sevmedin, hiç sevmedin. Tesisatçı nedir kardeşim? Yo, 2018.
Şimdi bunu da yerine koy. Dördüncü isme ise Motospeed mekanik klavye ve Motospeed V40 mouse setini hediye edeceğiz arkadaşlar.
Bunu da incelemesini gördünüz. Bu da çok güzel bir ekipman serisi oluyor. Çekiliş ürünlerimiz bunlar da arkadaşlar. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıda açıklama bölümündeki çekiliş linkine tıklayarak oradaki maddeleri yerine teker teker getirirseniz, ne kadar çok madde yaparsanız o kadar çok puan kazanırsınız. Ne kadar çok puan kazanırsanız da o kadar çok şansınız artar. Çekilişe katılın, bana çıkmaz demeyin. Seyfullah da öyle demiştir eminim.
Aynen.
Bana çıkmaz deyip de <laughs> katılmıştır ve 4K çekim yapabilen Xiaomi marka bir drone kazandı bizlerden. Biz diğer malzemeye geçelim. Çekiliş başlamıştır o zaman. Oley! Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir USB combo seti aldık. Bu ne oluyor? Bu son derece gelişmiş. Kablosu kısa, ondan hiç hoşuma gitmedi. Ama USB 3.0 desteği var. Yanında zaten hem USB çoğaltıcı hem de SD, micro SD kart ve SD kart okuyucusu olarak geçiyor. Böyle bir şey. Bunun aktarımızı çok hızlı arkadaşlar. Güzel de iş yapıyor. Devam edelim. Oley! Oley!
Bunlar ne?
Bunlar ne? Bunlar gözlük.
Ne gözlüğü? Tipi gözlüğü.
Bunlar tipi gözlüğü, kar, pi, çamur. Çamur olma.
Neyse soft oynarsınız.
Çamur olabilir mi? Böyle değişik bir gözlük bunlar. Beyaza beyaz yakıştı mı?
O krem rengi sanki.
Aynen. Bunlar da arkadaşlar böyle değişik. Oley! Oo, işte bu.
Aa, ne güzel bir şey bu.
İşte bunun için bayağı uğraşmıştık biz. Bayağıdır aklımızda olan ve hep unuttuğumuz bir malzemeydi.
Evet.
<laughs> Hep bizim bir şeye ihtiyacımız var deyip de aklımıza gelmeyen malzeme vardı. İşte o buydu. Arkadaşlar bu bildiğiniz tripod. Bu daha büyüğü. Büyük kameralar için. Sert malzeme kalitesi de sert. Ya bu örümcek tripod diyorlar buna. Mesela kolumu bir dal olarak düşünün. Kamerayı dala bağladık mesela. Hemen gördüğünüz gibi dal da hareket ediyor. Dur, rüzgar efekti. Sınırı yok. İstediğiniz her yere bağlayabilir, bırakabilirsiniz.
Ve Murat kaybetti.
Evet arkadaşlar, ürünlerimiz buraya kadardı. Üzüldüm bittiğine. Birkaç şey daha olsaydı hoş olabilirdi sanki. Yakında yeni ürünler gelince tekrar <laughs> serinin devamını yapacağız. İnşallah siz de bu tarz ürün incelemeleri beğeniyorsunuzdur. Bizim gayet hoşumuza gidiyor. Hem ürün elimize geçiyor, hem ürünleri incelemiş oluyoruz. Hem de sizin alabileceğiniz, hani belki de aklınızda şöyle bir şey almak vardır da alamıyordunuz. Hani inceleyen yoktu. Bu açıdan sizin için iyi oluyor. Hem de sizlere bu sponsor babında sizlere çekiliş yapmış oluyoruz. En sevdiğim nokta da orası zaten.
Evet. Siz kazanıyorsunuz.
Kadardı. Aynen.
Biz seviniyoruz.
Sizin sevinciniz bizim sevincimiz oluyor. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorlar?
Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Like'a yumruk atıyorsunuz.
Tekme atan da olur.
Aynen.
Tekmeyi de kabul ediyorum. Uçan tekme atın like.
Ekranı kırıyorlar ama sen.
<laughs> Ekranı koyalım şu evden uçan tekme atarak geliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız da aşağıda bulunan kırmızı beyaz abone ol butonuna tıklayarak bizlere ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Başka söyleyecek bir şeyim var mı?
Bu kadar. Bunu vereceğiz değil mi?
Evet.
Bu da gitti.
Çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çekiliş linki aşağıda.
Bay bak o düşüyor.
Düşmez. Hadi biz gidelim.
Sağlam.
Onlar da çekilişe katılsınlar.
Adamın kutusu bile sağlam.
Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı unutmayın.
Adamların her şeyi sağlam abi.
Evet. Xiaomi abi. Xiaomi. Xiaomi.
Telefon aldın mı?
Alma.